Sevgili dinleyicilerim, bugünkü konu başlığım sevgi. Ben kendi adıma konuşuyorum yine. Sevgiyi belli kriterlere mi oturttum yoksa kayıtsız şartsız mı seviyorum diye şöyle bir düşündüğümde e bir de gördüm ki benim belli kriterlerim var birini sevmek için. Bana hitap ediyor mu? Ortak konuları paylaşıyor muyuz? Bana e, beden diliyle, sözel dille sevgisini, e, bana değer verdiğini hissettiriyor mu? Telefon ya da başka iletişim tekniklerini kullandığımda geriye dönüş hızı ne? Duygusal ihtiyaçlarımı ne ölçüde karşılıyor? Bana laf sokuyor mu? Canımı acıtacak davranışlar sergilemeye çalışıyor mu? Beni aşağılamaya çalışan tavır ve davranışları var mı? O kadar çok koşutlarım var ki ve hepsinde de farkındaysanız, farkındasanız ben, bana, bana, bana. Ben karşımdakini tamamen kendim için seviyorum. Kendi ihtiyaçlarım için seviyorum. Canım sıkıldığında yanına gidebiliyor muyum? Dertleşebiliyor muyum? Bir yerlere gidip eğlenmek için onu yanımda götürebiliyor muyum? Hep bir beklentinin karşılanması süreci var. Etkiye tepki süreci var. Karşı tarafın yolda yürürken bir bakışı ya da birine söylediği bir sözcük ya da bir markete veya herhangi bir yerde e, çalışana davranış şekli. Hep kendi standartlarımız, bakış açılarımız üzerine, kurguladıklarımız üzerine. Ya olduğu gibi, o da olduğu gibi, onun da sürecinde bu varmış, bunu yaşaması gerekiyormuş, karşı taraf bunu yaşaması gerekiyormuş. Bir belli bir akış var ve bu akışın gereklilikleri neyse aslında o yaşanıyor gibi hiçbirimizde bu tür düşünce kalıpları yok. Ben, bana, o, ona, öteki hep bireyselleştirip kolektiften dışarıya çıkıp o süreci gerçekleştirmek niyetindeyiz. Şimdi ormana gidiyorsun ya da doğal ortamında bulunduğu alanlara gidiyorsun ve oradaki hayvanlar var. Orada bir kuş gördüğünde, bir kaplumbağa gördüğünde, e, sevimli bulduğun bir hayvanı gördüğünde sevgi sözcükleri dilleniyor. Ama bir yılan gördüğünde, bir domuz gördüğünde, senin canını acıtacağını varsaydığın, Bir şeyi gördüğünde öfke, nefret ve korku geliştiriveriyorsun. Oysa ekolojik dengede bir yılanın, bir domuzun veya senin sevmediğin, korktuğun herhangi bir hayvanın o kadar büyük katkısı var ki dengeyi koruyor. Ekolojik denge, doğa dengesi korunduğu zaman senin evrenden aldığın, dünyadan aldığın, adını nereye koyarsan koy, oksijenin, suyun, oyun, buyun, her şeyin kaliteli. Neden? Çünkü denge var. Toprak yeterince havalanmış, ozon dengesi ayarlanmış, e, karbon monoksit, karbondioksit dengesi, oksijen dengesi ayarlanmış. Her şey dengede. Ne zaman ki insan beklenti ve korkularıyla harekete geçip seviyorum, sevmiyorum, istiyorum, istemiyorum, e, bana göre cümlelerini koyup doğanın dengesini bozdu an ne oldu? Etrafınıza şöyle bir bakın. Çok net algılayacaksınız. Ben kediyi sevmiyorum. Ben köpeği sevmiyorum. İyi de kedi olmamış bir dönem Avrupa'da farelerden dolayı cüzzam salgını başlamış. E senin sevmediğin ve yok ettiğin kedilerin sana ne kadar faydalıymış? Al sana tarihten bir örnek. Ben sadece bana göre. İyi de sevgiyi yaratılana göre ve denge unsuru olarak algılasak dünya nasıl olurdu acaba? Öğretmen sertse, kuralcıysa öğrenci onu sevmez. Ama öğretmenin öğrettikleri birinci sırada mıdır? Yok. Çünkü onun için öncelikli olan dersi keyifli geçirmek, oyalanmak. Anne babanın belli kuralları varsa, aile ortamının belli kuralları varsa ve bu kurallar evladın işine gelmiyorsa ya da tam tersi annenin babanın işine gelmeyen evlat davranışları varsa Denge değil, o anki benim ruh halim, benim beklentilerim ve ona göre sevmek. Yani biz sevgi deyip geçiyoruz da sevginin dünyadaki dengeyi olumlu anlamda etkileyecek formatını oluşturmak mı tercihimiz? Bunu mu yapıyoruz? Yoksa tam tersini mi yapıyoruz? Sevmediğimize savaş açıyoruz. Sevdiğimizi onore ediyoruz. Peki savaşın olduğu, gerilimin olduğu yerde denge olabilir mi? Bir sevgiden nerelere gidiliyor? Bu sohbet bu mecrada devam ettikçe ooo daha nerelere gidecek diye düşünüyorum. Ondan ötürüdür ki benim tanımlamalarım dışında, benim sevgiye bakış, analizim dışında sizlerin bakış ve analizleri ne olacak? Sizin konu başlığınız, düşün, düşünsel boyutunuz ne olacak? Bir de ona baksanız diye düşünüyorum. Ya sadece sevip geçmek çok mu zor? Seviyorum, bitti. Sevile, çünkü sevmekle kabul etmek sanki birbirinin dengi. Kabulün olduğu yerde de denge var. Ben seni kabul ediyorum. Bitti. Ha, kabul etmen, onunla çok girift, çok iç içe ilişkiye girmen mi? Değil. Çünkü reddettiğini uzaktan da görsen geriliyorsun, öfkeleniyorsun, huzursuzlanıyorsun. O kadar çok seni rahatsız edecek içsel duygulara bürünüyorsun ki. Ama kabul ettiğini görmezden de gelebiliyorsun. İyilikler unutulur. İyi olan şeyler unutulur. Ee, neden? Çünkü seni rahatsız etmiyor. Sana bir çiçek gelsin, bir kıyafet alınsın ya da başka başka başka. Onu bir süre sonra unutuyorsun. Ama yaşadığın olumsuz şeyleri unutuyor musun? Temcit pilavı gibi sürekli aklına geliyor mu? Sevgi. Olumlu şeyler ve sevgi arasındaki fark ve benzerlik ne? Bir de buna bakalım. Yani farkındalığımızı artıralım. Sevme sanatı nedir? Bir onu araştıralım. Sevmek nedir? Bir onu araştıralım. Sevmenin ya da sevmemenin ruhsal, bedensel olarak bize geri dönütü nedir? Ona bakalım.
Mutluluğun ya da huzurun anahtarı ne? Sevgi mi? Sevgi de nasıl bir sevgi? Size hitap eden sevgi çeşidi ne? Sevginin bile çeşidi var gördüğünüz gibi. Bana göre dediğiniz zaman sevginin perspektifi herkese göre değişiyor. Standart yok. Standart diye bir şey yok bu sevgide. Lütfen arkadaşlar fark edelim, kabul edelim ve hani hep diyorlar ya olumlama yapın. Sevgi baş tacı ve en önemli olumlama. Bir bakın bakalım. Bir deneyin ve görün. Deneme yanılma. En iyi öğrenme deneme yanılma. Montessori diyorlar. Birçok teknik veriyorlar. Eski köy okulları, köy enstitüleri. Adamlar her şekilde deneyerek, yaparak, yaşayarak öğrenmişler. Siz de size uygun olanı yaparak, yaşayarak öğrenin. Sevgi dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.